Günaydın. Ben çocukların kahvaltısını hazırladım arkadaşlar. Bugün Perşembe. Bu arada konuşamıyorum. Ağzımın içi çok kötü acıyor. Oruçtan beri 20'lik dişte et parçası oluştu üstten. Onun gitmem gerekiyor. Şimdi şöyle 2 adet orta boy soğan doğradım. Biberlerimi yıkadım. Dün çarşamba pazarıydı. Pirincimi çıkarttım arkadaşlar. Şimdi yıkayıp zeytinyağı, sıvı yağ, pul biber, karabiber, köri, nar ekşisi, damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Tuz. Sonra dolduracağım. Üstünü dilerseniz bunların biberleriyle kapatabilirsiniz. Dilerseniz domatesle ya da sade. Şimdi ne annem? Evet arkadaşlar, Toprak da bana çektirmiyor. Çektirmek istemiyor. Annem yapma. Hava serin. Dün o kadar sıcaktı ki anlatamam size. Aşırı sıcaktı. Şimdi bunu yıkayacağım canlar. Yıkadıktan sonra bir güzel baharatlarımı, her şeyimi ekleyeceğim. Çocukların da canlı dersleri var. Canlı ders yapıyorum. Bir de mercimek çorbası koyacağım. Süzme mercimek çorbası yapacağım. Yıkadım bunu. Soğanların üstüne ilave ediyorum. Bu arada soğanlar da nasıl içimi yaktı. Oruçluyken aç karnına yaparsınız ya. Öyle oluyor. Şu temiz arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Bu arada yağdanlığımı da yıkadım. Kurusun. Ona da şeyleri koyacağım. <laughs> Şeyleri demişim, yağı koyacağım. Daha yeni yıkamak nasip oldu. Çık anneciğim. Toprak ayağımın altına geliyor. Bir rahat bırakmıyor beni. Şimdi karabiber, birazcık isot, sumak ve nane. Nane nerede? Naneyi versene çocuğum. Naneyi ver oradan. Şöyle karabiberimi ekliyorum. Ay nasıl koktu. Bunu da yağlamışlar herhalde. Yağlayınca birbirine yapış yapış oluyor. Yağlanmış iyi olmuyor isotun arkadaşlar. Onu da attım. Soğan beni mahvetti. Dişimin ağrısı da bir yerden anlatamam size. Felaket. Şöyle de sumak arkadaşlar. Sumak da ekşilik versin diye.
Anneciğim. Bebeğim. Tamam vereceğim. Onun derdi de telefon arkadaşlar. Çekim yaptırmıyor bana. Dün telefon bunda olduğu için yapamadım çekim. Pazara gittim. Buna verdim. Çünkü peşime gelmek istedi. Bu sanki nanenin içinde başka bir şeyler var arkadaşlar. Ay, al koy bunu. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Bu arada nemleniyor tuzda. Ne yavrucuğum? Evet. Nemlenmiş ne yazık ki arkadaşlar. Mutfakta nemleniyor. Pirinç de koysam, defne de koysam nemleniyor. Şimdi zeytinyağı salçasını ilave edeceğim. Aşkım beni bir rahat bırak bebeğim. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da salçamı ilave ediyorum arkadaşlar. Ve zeytinyağı bolca. Dilerseniz siz maydanoz falan da katabilirsiniz. Benim çocuklar kattığımı yemek istemiyor. Bundan dolayı katmayacağım. Şunları da kaldıracağım. Erikli biber arkadaşlar. Dün pazardan gelince direkt oraya astım. Şöyle salçamı falan iyice karıştırayım da. Allah'ım ağzımın içi nasıl ağrıyor, nasıl ağrıyor. 20'lik diş röntgen çekilmem gerekiyor. Oraya bir arayayım arkadaşlar. Açık mı? Kendi diş doktorumuz cenazesi olduğu için yok. Eşim dün aslında gidecekti. Cenaze nedeniyle gidemedi. İşte benim de 20'lik diş röntgen çekildikten ultrason mu röntgen mi neyse artık çekildikten sonra çekecek, zor mu değil mi? Yoksa hani ameliyat altında mı çekiliyor ya, başka yere yönlendirecek. Bir de çocukları da Ali ile Toprağa da bir dişçiye randevu alacağım. Onları da götüreceğim. Ve göz doktorunu alacağım. Cerrahpaşa'da varmış arkadaşlar. Bezmialem paralı. Her şey paralı. Şimdi iç harcımı yaptım. Mis gibi oldu. Küçük tenceremi çıkartacağım. Of, ağrım hiç çekilmiyor daha.
Şu tenceremde pişireceğim. Şunda da mercimek yapacağım. Süzme mercimek. Et parçası böyle değdikçe nasıl acıyor dişe. Şimdi şöyle dolduralım sizlerle. Efendim annem. Kaan da benden kaşarlı, karabiberli yumurta istiyor. Sucuk yok arkadaşlar. Sucuklu kaşarlı. Seviyor. Ali de ben yemem dedi. O zaman patates kızartayım dedim. Şimdi Kaan yemiyor. Ona yapacağım birazdan. Dersi bitsin. Film izleme dersine geçsin, çizgi film. Yemek saati. Onun yemeğini yapacağım Kaan'a da. Annem. Şu an herhalde matematik yapıyorlar. Fazla doldurmayacağım. Pişti mi taşıyor. Oğlum çiğ çocuğum. Ah. Anası gibi yiyor maşallah. Şimdi şöyle eşit eşit birer kaşık koyun. Ay. Efendim anneciğim. Bu arada biberler alır inşallah tencere. Aslında bunu kaç biber giriyor bu tencereye sayıp bir dahakine öyle almak gerekiyor sayısıyla. Gerçi adamlar koyuyor. Sen şu kadar da desen onlar kiloyu ayarlamak için, dengelemek için koyuyorlar. Evleri süpürmeyeceğim. Dün robot süpürgeyi İhlas'ı çıkarttım. Onu süpürdüm arkadaşlar. Topraktaydı yine telefonum. Biliyorsunuz malum çocuklar evde sıkılıyor. Arada veriyorum telefonu. Devamlı vermiyorum. Çünkü düşer kırılır falan. Ben size video çekemem. Efendim anneciğim. Ne oldu? Poşeti ne yapacaksın? Ne koyacağım poşete? Ha? Bunun yanına başka bir şey yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum. Yapmayacağım büyük ihtimal. Yanına yoğurt, salata, daha ne olsun. Yeter.
Yarına da yemek yapmam gerekiyor arkadaşlar. Terapi falan olunca malum hem çocuklara hem eşime bir yere gittim mi yemeklerde sıkıntı oluyor. Onun için bu saatler sabah erken saatlerinde kalkıp yaptım mı çok iyi oluyor. Bir yere gittiğiniz zaman arkanızı çekmiyorsunuz. Rahat rahat gezebiliyorsunuz. Ya da içiniz rahat oluyor. Benim öyle oluyor yani. Aldın mı poşet? Getir ver vereyim. Ne yapacağım bunu? Bunu geri yerine koy. Tamam mı? Tamam anneciğim. Şimdi tenceremi ayarlayayım. Dolma biberler <laughs> devirmeden. Şunu adam kendisi koymuş. Böyle küçük oldu mu içine su giriyor. Böyle yumuşak bir tat veriyor. Bunu da adam koymuş. Yumuşak tat verdim yiyemiyorum. Sulu sulu mıcık mıcık oluyor. Ama adam koymuş işte. Bazen ne kadar gelirse diyorum. Bazen de onlar fazladan fazladan koyuyor. Bazen de ayarlamak adına dediğim gibi. Şimdi son bir tane kaldı. İyi, alır bunu da. Bir tanesinde kurt girmiş. Onu da çöpe attım arkadaşlar. Şimdi üstüne salçalı sos, tuzlu sos, yağlı yapacağım. Ve domates koyacağım. Artık çocuklar yerken domateslerini üzerinden alırım tabaklarına koymadan. Çünkü <laughs> domatesi de şey yapıyor. İç harcımı da tam eşit yapmışım. Tamamdır iç harcım. Şimdi buna salçalı yağlı su hazırlayacağım. Ayrıyetten kap pisletmeyeceğim. Şuraya yerleştireyim canlar. Tamamdır. Üstüne de domatesleri. Evet arkadaşlar, salçalı suyumu hazırladım. Tuzumu, zeytinyağımı. Şimdi suyumu koyup üstüne domateslerimi ilave edeceğim. Tamamdır. Şimdi domates de getireyim. Ne anneciğim? Bunu kısık ateşte pişirelim.
Üstüne domatesini de ekleyelim. Tamam mı? Ne istiyorsun? Ne vereyim ne? Hadi hadi. İşim var benim. Hadi hadi. Tamam anneciğim, vereceğim. Ama bak dün de çekim yapamadım. Ah dişim. Ağzımın içi çok kötü. Hadi git. Niye? Aa.
Anne.
Anneciğim. Annem elimi kestireceksin. Git içeri. Şu büyük domatesi koyalım şöyle. Ne annem? Hı. Benim yayamacığım. Anneşinin gülü. Dur şöyle. Kaç tane kaldı? Arkadaşlar. Son 3 tane kaldı. Şunda. Oh, elimi kesiyordum anneciğim. Toprak ne yapıyorsun annem? Elimi kestiriyordum bebeğim. Annem. Evet, dolma biberlerimiz hazır. Pişmeye koyalım. Şimdi onun kapağını kapatalım. Bak ver ver. Yok sana telefon. Bu şimdi pişsin arkadaşlar. Hadi vereyim. Topraktan istedim nihayet, şarjımı bitirmiş, az kalmış. Mercimeğimi koydum. Dolma biberlerim de pişiyor. Burada da yemeğim. Bana afiyet olsun. Çok küçük. Şu kadarcık ekmek. Tam buğday ya da çavdar ekmeği yiyorum genelde. Bu da Lipton'un kiraz sapı. Şimdi bana afiyet olsun. Zeytin niye çok? Diyet zeytin arkadaşlar. Zaten anlarsınız. Ne? Ne istiyorsun? Yumurta yiyecek misin sen de? Vereyim mi? Tamam. Toprak. Saçlara bak. Arkadaşlar yemeği yedikten sonra biz çıktık. Bayağı bir geçti saat. Toprağı yanıma aldım. Ali ile Kaan babaannesinde biz arkadaşlar geziyoruz. Birkaç şey alacağız beğenirsek. Sonra görüşürüz. Değil mi Toprak? Arkadaşlar dondurma almaya geldik çocuklara. Şimdi Nisa yiyor, Toprak da yiyor. Toprak gel. Böyle geziyoruz.
Ben Nisa değilim.
Neydi? Ha, Zeynep arkadaşlar. Şu şal modelimi değiştirdim. Kıyafet deneye deneye bozuldu. Hatta ayrı yapmıştım şalı. Şimdi tekrar düzelteyim şalı. Şöyle bir tane boydan kıyafet aldım. Çok güzel. Bir tane daha beğendim. Ama yine bir bakacağım şöyle. Boydan kıyafetleri daha çok yakıştırıyorum kendime. Sizler de yakıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tamam gel bakalım. Gel Toprak. Şimdi şu mağazaya bakacağız arkadaşlar. Aldığım yeri de söylerim. Afiyet olsun. Toprak. Evet arkadaşlar, çiğ köfte aldık. Toprak fanta aldı. Zeynep ayran. Alışveriş yaptık. Nurcan da çocuklarla yarım yarım bölüştüğümüz için bizi kesmedi. Bir tane daha almaya gitti. O alışveriş yaptı. Ben yaptım. Çok güzel şeyler var Esenler'de. Yine geleceğiz buraya. Hatta takipçimle karşılaştım. Değil mi anneciğim? Afiyet olsun. Ben de böyle şahtım kaydı. <laughs> Bayağı bir oturduk böyle çimenlere. Maskemizi de kapatalım. Ali ile Kaan'ı da getirecektim. Gelmediler babaannelerinde.